Evet arkadaşlar, e, Brüksel lahanasından güzel bir salata yapacağız bugün. Malzemelerimizi göstereyim ben size. Fındığımız var, tuzumuz, karabiberimiz, e, limon sıktım ben, yarım limon kadar var burada. Hardal e, çok yakışıyor diyorlar ama ben hardalı hiç sevmediğim için ben ranch sos kullanacağım. Bol sirkeli kapya biberden yaptığım sarımsaklı bir turşum vardı. Ondan koyacağım ben içine. Bir soğanımız var. Mor soğan da kullanabilirsiniz. Brüksel lahanalarımız var. Ve kuru meyve olarak turna yemişi gerçekten çok yakışıyor bu salataya. Şimdi başlayalım. Evet, Brüksel lahanalarımızı doğradık. Soğanlarımızı da karıştırdık. Şimdi şu turna yemişlerinden koyuyoruz. Gerçekten salataya o kadar yakışıyor ki bayılıyorum. Fındıklarımız var. Fındıklarımızdan koyuyoruz. Bu fındıklar bu arada kendi mahsulümüzdür. Şöyle yarım limonumuz var. Onu koyuyoruz. Kendi yaptığımız kapya biber turşumuz var. Bol sarımsaklı ve sirkeli, onu ekliyoruz. Bol karabiber koymamız gerekiyor. Gerçekten çok yakışıyor. Tuzumuzu ekliyoruz. E, dediğim gibi siz hardal da kullanabilirsiniz. E, ben ranch sos kullanacağım. Ve ranch sosumuzu ekliyoruz son olarak. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, salatamız hazır. Afiyet olsun.